Taksicilerin baya sorunu var. Belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımızla görüştük. Çözeceklerini söylediler. Türkiye'de çok yer taksimetre rayiç fiyatı geldi. Ama Şanlıurfa'da ne yazık ki çok geç geldi. Nasıl geldi? Geldi bu sefer artış millet başka yerlerde 100-130 lira indir bindir olmasına da dayanarak ama burada 90 lira oldu. Yanlış. Gerçekten yanlış. Rayışlar başka yerde taksimetre rayıcı açılışı 30 lira oldu, 35 lira oldu. Burada 25 lira oldu. Gerçekten taksicilere Sayın Belediye Başkanımıza da sesleniyoruz. Gerçekten taksicilere yardımcı olsa çok iyi olur.